Merhaba, bugün sizlere İş Bankası Yayınları'nın İlk Keşifler Taşıtlar kitabını göstereceğim. Kapakta uçak, araba ve bisiklet yana çektiğimizde hareket ediyor. Daha sonra burada arabanın tekerlekleri dönüyor. Ve burada soruyor, bisikleti, taksi ve kamyonu görebiliyor musun? Onları bulmamızı istiyor. Burada balıkçının balık tuttuğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda fenerde de bir gece bir gündüz oluyor. Burada yelkenliği, feribotu ve sürat motorunu bulmamızı istiyor. Daha sonra kaç yelkenli var saysana diyor. Burada ise itfaiyenin su hortumundan su çıkıyor ve itfaiye arabasının kapıları açılıyor. Bu sayfada ambulansı, itfaiye arabasını ve polis arabasını bulmamızı istiyor. Çekici arkasında ne çekiyor diye soruyor. Bu sayfada ise uçağın uçtuğunu görüyoruz. Vın diye. Burada uçak, helikopter ve sıcak hava balonunu bulmamızı istiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.